Bu kampı buradan taşımakla iyi yaptık Bekir. Buradan taşımakla iyi yaptık. Yoksa bu makineler bizim ölümümüz olacaktı. Baksana ya, hala çalışıyorlar ya. Nasıl kapatacağımızı da çözemedik. Resmen bütün zombileri buraya çekiyor Bekir. Sesten resmen hepsi buraya gelmiş baksana. Dağlardalar, bayırdalar. Ya Bekir, burada da uzun süre kalabileceğimizi sanmıyorum. Baksana, etrafta hep zombiler var. Acilen kampımızın yerini komple değiştirmemiz gerekiyor. Komple. Haklısın Elif, haklısın. Burada uzun süre kalırsak sanırım öleceğiz. Yalnız şu arkadaki tünele ne dersin? Orası iyi gibi. Ay ne? Tünel mi? Ya saçmalama Bekir ya, saçmalama. Tünelin içine saklanılır mı ya? Asla kaçamayız, asla. Zombiler iki taraftan gelirse ne yapacağız? Ha? Sen duvar örmeyi biliyor musun ki çıkışları falan kapatacağız? Gece yarısı bizi yerler ya. He yok, ben bilmiyorum Elif ama sen biliyorsundur diye düşündüm, hani baban asker ya. Ya şapşal, babam asker, inşaatçı ya da ne bileyim mimar değil ki. Ne bilsin yani. Bana öyle şeyler öğretmedi. E, evet doğru. Askerin böyle şeyler bilmesi saçma olurdu. Elif, peki ne yapmayı öneriyorsun? Burada kalamayız sonsuza kadar. Evet haklısın. Burada da kalamayız. Yani zombiler burada birikmiş durumda. Ya Bekir, ben aslında kampı taşıyacağımız güvenli bir yer biliyorum. Ve muhtemelen babamı da orada bulacağız. Bekir, Şerif Departmanı'nın karakoluna gitmeye ne dersin? Şerif Departmanı'nın karakolu mu? E, Elif, sen, sen gerçekten zekisin. Bu, bu benim aklıma gelmemişti. Aman Allah'ım. E, evet, Şerif Departmanı. Neden gitmeyi denemedik ki? Çünkü dediğin gibi Bekir, senin aklına gelmemişti. Benimse daha yeni geldi. Ben babamın bizi bulacağını düşünüyordum ama Bekir, neredeyse bir ay oldu ve babamdan ses soluk yok. Maalesef ki babam beni bulmaya gelmedi. Aslında burayı terk etmeyi düşünmüyordum. İzlerimizden bizi bulabileceğini düşünüyordum ama sanırım babam buraya hiçbir zaman gelmeyecek Bekir. Hiçbir zaman. Hatta belki de benim karakola gideceğimi düşünerek karakola gitmiş olabilir. Değil mi? Evet. Evet Elif. Bu, bu çok mantıklı. Evet haklısın. Karakola gitmiştik. Ba- baban bizim yanımızda olursa en azından bir yetişkin hayatta kalma şansımız artar. Elif gerçekten çok zekisin. E güzel öyleyse sen de benim gibi düşünüyorsan her şeyimizi toplayalım, arabanın içine dolduralım ve gidelim buradan Bekir. Karakolun yerini biliyorsun zaten değil mi sen? Sonuçta buralısın. Evet, evet biliyorum Elif, biliyorum. Bilmez olur muyum?
Gerçekten çok zekisin ha. Belki de karakolda hala insanlar vardır. Baban onların başına geçmiştir. Komutan olarak onları yönetiyor olabilir. Sıcak yemek, sıcak yatak. Belki de insanlar vardır Elif. İnsanlar, aman Allah'ım çok zekisin. Ben hemen çadırı topluyorum. Tamam Bekir, sen çadırı sök, ben de ateşi söndüreyim. Sonra gidip şurada unuttuğumuz bir şeyler var mı bakayım. Ve babama bir not yazayım. Olur da buraya gelirse bizi karakolda aramasını söyleyeyim. Ya Bekir ya, gerçekten seni yanıma aldığım iyi oldu. Yani bana birilerinin arkadaşlık etmesi gerçekten güzel. Tek başıma kalsaydım kafayı yerdim biliyor musun? Böyle düşünmene sevindim Elif. <laughs> Böyle düşünmene sevindim. Ben de senin yanında olduğum için çok mutluyum. Gerçekten çok iyi bir arkadaşsın ve beni hayatta tutuyorsun. Sağ ol Elif. Sen olmasan defalarca ölmüştüm. Ne demek canım? Elbette ki. Sonuçta biz arkadaşız değil mi? Arkadaşlar birbirine güvenir. Yani biliyorsun Bekir, bu dönemde böyle güvenilir arkadaşlar bulmak çok zor. Zombi salgınında yani herkes tehlikeli olabilir. Herkese güvenemeyiz. Normal dünyada bile güvenemeyiz Bekir. Ee, evet haklısın. Gü- güvenemeyiz. Ama bana güvenebilirsin. Benden bir problem çıkmaz. O kadarını biliyorum şapşal. Seni yeteri kadar tanıdım. Zaten bana ne yalan söylersin ne de beni kandırmaya çalışırsın. Gece uyurken ben silahımı alıp beni öldürmeye de çalışmadın. Babamın dediği gibi bir adam seni gece uykusunda öldürmüyorsa o adama güvenebilirsin. Ondan sana zarar gelmez. Neyse, gevezelik ettim. Şu ateşi söndüreyim de bir an önce gidelim Bekir. Bir an önce. Babam seninle tanıştığı için çok mutlu olur var ya. Senin gibi birine eminim teşekkür edecektir. Kızına arkadaşlık ettiğin için. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Elif'in hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi arkadaşlar Elif ve Bekir aralarındaki buzları eritmeyi başarmışlardı. Çünkü market yağmalamaya giderken Elif ve Bekir marketin içerisinde zombi istilasında kalmıştı ve bir çatıda geceyi geçirmek zorunda kalmışlardı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o günden sonra Bekir ve Elif'in ilişkisi düzeldi. Artık arkadaşlar birbirlerine güveniyorlar. Birbirlerinden artık bir ihanet görmeyeceklerine eminler. Lakin Elif bugün Bekir hakkında öyle bir şey öğrenecek ki resmen yıkılacak. Çünkü ikisi birbirlerine her türlü bilgiyi paylaşmıştı. Yani Elif nelerden hoşlandığını, nelerden hoşlanmadığını, neler yapıp neler yapmadığını Bekir'e anlatmıştı. Onun güvenini kazanmak için aynı şekilde Bekir de yapmıştı. Lakin bugün Bekir'in Elif'ten sakladığı bir şeyler olduğunu öğreneceğiz. Bakalım Elif'ten sakladığı şeyler nelermiş? Ayrıca karakolda babamızı gerçekten bulabilecek miyiz? Hadi izleyip görelim. Elif buradan sağa gireceksin, sağ. Sonra da sol. İleride kalıyor işte. Şerif Karakolu. Ay burası değil mi? Eminsin.
Ya Bekir? E burada da market varmıştı. Başta niye söylemedin ya? Ne bileyim Elif, Allah Allah. Diğer marketi soyduğumuz için gerek yoktu diye düşünmüştü. Ay, yanlış düşünmüşsün. Resmen market var ya resmen. A, bir tane daha. A, bir tane daha. Ya Bekir ya gerçekten mi? A, bir tane daha. Resmen market zinciri ya. Ah işte karakol. Ya Bekir, gerçekten yapacağın işe tüküreyim ya. Elif kızma lütfen, kızma. İyi tarafından bak. Şayet karakola yaklaşırsak buradaki yemekleri yememiş olacağız. Uzaktakini yemiş olacağız. Yani evet, öyle bakınca doğru diyorsun ama yine de bana söylemen gerekirdi. Bekir, burası fena kalabalık. Bu zombileri temizlememiz gerekecek. Gel. Bunları temizleyelim. Ne ya? Ne ya? Sizi öldürmem gerekiyor. Ah! Babamı bulmak için sizi öldüreceğim. Bekir izleme o kadar, Allah Allah. Yardım etsene ya. Sana bıçağı nasıl kullanacağını gösterdim Bekir. Kullan. Ha tamam, izle Elif, izle. Ah! Bak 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 nasıl keseceğim. Bu maskeliymiş galiba Elif, ya da boyalı yüzü bak. Ah! Ah! Saplayamıyorum Elif, Elif. Ya yanlış yapıyorsun çünkü. Kafasına vuracaksın. Allah Allah. Vur. Bu kadar işte. Yanlış yerden saplayıp duruyorsun. Neyse gel. Karakolun içine girelim. Kapı kapalı gibi. Belki de babam gelip kapıyı kapatmıştır. Gel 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 gel. Bunlar kalabalık olmaya başladı. Kalabalık. Aa! Maskeli zombiler. Tamam gel. Girelim. Hazırlıklı ol yine de Bekir. İçeride düşman olabilir. Her ihtimale karşı dikkatli girmeliyiz. Hadi bakalım. Baba! Ben geldim. Kızın Elif. Baba! Burada mısın? A- Bekir. Kimseden ses yok. Elif belki de saklanıyorlardır. Silah sesini duyunca korkmuşlardır. Yani dikkatlice aramak lazım. Burası bayağı büyük. Arka tarafta hapishaneler falan var. Ha, hapishaneler derken ne demek hapishane ya? Hücre mi demek istiyorsun? Bekir, sen buranın arkasında hücre olduğunu nereden biliyorsun? Ee, şey Elif, yani ben ben buranın yerlisi olduğum için bazen şerif departmanına bu boya getirirdim de biz e, hapishane şeyinin bölümünün boyasını yapmıştık da. Ha, boya diyorsun. İnşallah doğruyu söylüyorsundur Bekir. İnşallah.
Tamam, ben bakacağım arkaya. Gel. Arkamdan ayrılma. Hey, merhabalar memur beyler. Buradaysanız bilin, size zarar vermeye gelmedik. Benim adım Elif. Ben, ben Korgeneral Orhan'ın kızıyım. Lütfen size zarar vermeye gelmedim. Kendinizi belirtin. Elif ne yapıyorsun? Bağırma öyle Elif. Zombi geldi zombi. Bağırma. Ne yapıyorsun? Sessiz ilerlememiz lazım. Elif. Ayrıca beni beklemiyorsun. Zombiler geliyor. Ya Bekir, şurada birilerini gördüm, o yüzden bağırdım. Baksana, birileri var, gel. Hey, biz insanız. Size zarar vermeye gelmedik. Zarar. Bekir fazla yaklaşma. Zombiye dönüşmüşler. Aa, aman Allah'ım. İnanamıyorum. Adem komiser ve Feride komiser yardımcısı. Elif, bunlar bunlar iyi insanlardı. Ne olmuş bunlara? Ne olacak Bekir? Herkese olan şey olmuş. Zombi olmuşlar. Sanırım salgın başladığında buraya sığınmak istemişler ve kendilerini hücreye kapatmışlar. Lakin daha sonrasında açlıktan ya da susuzluktan ölmüşler ve zombiye dönüşmüşler. Neyse ki aynı anda dönüşmüşler de birbirlerini yememişler Bekir. A- aman Allah'ım. Bu, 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 bu ne kadar da acı. Üzgünüm komiserim. Sizi severdim. Ben de üzgünüm Bekir. Ben de üzgünüm. Lakin onları bu halde bırakmak acımasızlık olur. En iyisi acılarına son vermek. Kusura bakmayın. Gerçekten. Pişmanım size bunu yaptığım için. Lakin en azından artık huzurlu ölebilirsiniz. Te- teşekkürler Elif. Teşekkürler. Sen olmasan ben bunu yapamazdım. O, o ikisini tanıyordum. Harika insanlardı. Bana çok iyi davranmışlardı. Elif, arkada kanıt odası var. Belki orada biraz silah, biraz yiyecek vardır. Kanıt odası mı? Vallahi denemekte fayda var. Gel gidip bakalım. Merhabalar. Kimse var mı? Bekir, bu kapı nereye açılıyor? Ay! Giriş açılıyormuş. Geride kal Bekir, geride kal. Bunlar giriyor. Allah kahretmesin. Be- Bekir nereye gidiyorsun? Zombiler geliyor, Allah Allah. Yardımcı olsana ya. Ne yapıyorsun Bekir? Ne yapıyorsun? Resmen zombiler geldi. Allah Allah ya. Dikkatli olsana ya. Ya benim kurşunum bitse? Bekir, böyle durumlar için her zaman hazır olmamız lazım. O elindeki bıçağı gerektiği zaman ve gerektiği yerde kullan. Anlıyor musun beni? Bir dahaki sefere benim kurşunum olmayabilir. Ve belki de beni hayatta tutacak tek şey senin o zombileri kesmen olacak Bekir. Ya tamam tamam Elif, anladım anladım. Ne kadar uzun konuştun ya. Şuraya bak. Altın. Altın Elif. Altın. Ömrümüzde hiç göremeyeceğimiz kadar çok. Ya Bekir, dalga mı geçiyorsun? Bizim yiyecek bulmamız lazım. Silah bulmamız lazım. Ne altını? Ee, Elif, bu, burada bir servet yatıyor.
Şuradaki altınlara bak Elif. Artık kimsenin ihtiyacı yok. Sence alalım mı? Ya saçmalamaz mısın? Allah Allah. Ne altını Bekir? Kafayı mı yedin sen? Zombi salgınındayız. Artık o altının hiçbir değeri yok. Normal taştan başka bir şey değil o. Ne, ne, nasıl normal taş Elif? Nasıl? Şunun güzelliğine bak. Sapsarı. Elif ya salgın biterse? Bence çantamıza biraz dolduralım. Zengin oluruz. Ya saçmalama Allah Allah. Keşke salgın bitse de ömür boyu fakir kalsak. Ben bu hayatı hiç çekmek istemiyorum. Ya Bekir, kendine gel. Kendine gel, vallahi döveceğim ha. Saçma sapan hareketleri yapıyorsun ya, ne oluyor sana? Aa! Neyi tekliyorsun ya Allah Allah. Altın görmüşüm Allah Allah. Ben bundan birkaç tane alacağım. Sen git başka bir şeyler ara. Ben altın almak istiyorum Elif. Altın mı almak istiyorsun? Ya şaka mı yapıyorsun Bekir? Buraya babamı aramaya geldik. Hayatta kalmamız lazım. Yiyecek, silah, yiyecek bir şeyler bulmamız lazım. Barınma ihtiyacımızı gidermeliyiz. Yani buraya iyi bir kamp... Ya Bekir, inanamıyorum ya. Gerçekten altınlara bakıyor. Allah kahretsin ya. Ben etrafa bakacağım. Burası güvenli mi değil mi? Güvenliyse akşamı burada geçirelim. Çünkü zombiler iyice doluşmaya başladı. Ya Bekir, gerçekten rezalet bir insan olma yolunda ilerliyorsun ha. Ya burası güvenli gibi ama bilemiyorum ki. Bir de şurayı kontrol edelim. Bak burada da bir sürü şey var. Burası sanırım cephanelik. Bekir, silahları sakladıkları yeri buldum. Kapı açılıyor. Ama boşaltmışlar. Burası güvenli bak. Bu kapıyı kapatırız. Şurayı da bir şeyle öreriz. Akşamı burada geçirebiliriz. Ay. O ne be? Ay, yok artık. Bu zombi salgını öncesidir canım. Olur öyle. Aa, bunu da şey sandım. Dedim ne oluyor? <clears throat> Buradan çıkalım Bekir. Ee, problemli bir yere doğru gidiyoruz. Bunlar neyi? Aranıyor ilanları. Sanırım önceki suçlular Bekir. Baksana ne kadar çok suçlu varmış. Şuna bak. Her yere poster asmışlar. Be- Bekir? A- Aman Allah'ım. Elif! Altınları aldım. Artık gidebiliriz. Yemin ediyorum var ya, zombi salgını biterse zengin olacağım. Neye bakıyorsun kız? Yoksa aranıyor ödüllerine mi? Kız bende daha fazla para var. Manyak. Neye bakıyorsun? Anam. Be- Bekir. Sana tek bir soru soracağım. Senin neden burada aranıyor resmin var? Ve neden başına ödül koydular? Ee, Elif, Elif açıklayabilirim. Ben bak, ben elbette ki açıklayacaksın Bekir. Elbette ki açıklayacaksın. Lakin önce ellerini kaldıracaksın. Bırak o bıçağı. Bırak Bekir. Kaldır ellerini.
Sana güvenilmemesi gerektiğini başından beri hissediyordum Bekir. Lakin beni markette kurtarınca belki dedim. Belki. Ee, Elif, ee, Elif sakin ol. Her şeyi yanlış anlıyorsun. Sakin ol. Ben güvenebileceğim birisiyim. Ya öyle mi? Bakayım. Aa işte burası öyle demiyor. Senin kafanda resmen ödül varmış. Sen, sen kötü bir insanmıştın. Bekir. Her şeyi anlatmıştık hani kamp ateşinin başında. Hani anlatmıştık. Bundan sonra sır yok demiştin. Her şeyi anlattım demiştin. Bekir, yalan söylemişsin. Yalan. Ya yalan falan söylemedim. Söylemedim Elif, Allah Allah. Sana her şeyi anlattım. Sadece bunu anlatmadım. Çünkü önemli bir şey değildi. Ya ne demezsin canım, ne demezsin. Hiç önemli bir şey değil. Bir insanın polis tarafından aranması neden önemli olsun ki? Değil mi? Ha? Kriminal geçmişini saklamak neden önemli olsun? Bekir, sana güvenebileceğim bir arkadaşım gözüyle bakıyordum. Lakin hain çıktın. Ee, Elif sakin ol. Hain falan değilim. Allah Allah, sakin ol. Altı üstü beş yüz dolarlık basit bir ödül. Baksana orada bir sürü ödül var. bin dolar falan. Elif, o basit bir ödül. Burası basit bir kasaba. Ben ben yan kesicilikten aranıyorum. Yan kesicilik mi? O ne ya? Yani böyle küçük bir suç. Nasıl diyeyim sana? Ben ben insanların cebindeki parayı çalıyordum. Onların haberi olmadan. Ne bileyim işte cami çıkışları falan anlarsın ya. Hop cüzdanlardan. Vay adi hırsız. Demek hırsızdın ha. O altınları almak istemenin sebebi bu. Aç gözlü. Pisliğin tekisin Bekir. Pisliğin teki. Ya evet. Evet pisliğin tekiyim. Evet. Haklısın. Allah Allah. Ama kendi isteğimle yapmadım ya. Ben bu hale kendi isteğimle gelmedim Elif. Gelmedim. Babam zorla yaptığı yoktu. Zorla. İlla anlattıracaksın. Babam beni zorla kapkaççı yaptı Elif. İnsanların paralarını çalmak zorundaydım. Anlamıyor musun? Boyacıda çalışırken kendi patronumu bile sokuyordum. Ben kötü bir çocuk değildim Elif. Babam yüzünden. Ba- baban yüzünden mi? Nasıl ya? Baban sana hırsızlık mı yaptırıyordu? E, elbette ki. Beni niye kemerle dövdüğünü sanıyorsun? Ben hırsızlık yapmak istemiyordum. Lakin o zorla, zorla bana yaptırıyordu. Elif büyüyene kadar yaptırdı. Büyüdükten sonra da zaten alışmıştım. Artık alışmışın geri dönüşü olmuyor Elif.
Anlamıyorsun. Sen bunu asla anlamayacaksın. Sen iyi bir babanın yanında asker gibi yetiştin. Bense hırsız. Ya bunu başında söyleyebilirdim Bekir. Allah Allah. O marketin çatısında sana demiştim. Bildiğin her şeyi anlat. Her şey burada kalsın. Bir daha senin hakkında sürpriz duymak istemiyorum demiştim. Evet haklısın demiştin. Ama senin baban bir kahramanken ben nasıl derdim? Beni kemerle döven babam zorla hırsızlık yaptırıyor. Anlamıyor musun Elif? Senden utandım. Senin gibi iyi bir arkadaşım hiç olmamıştı. Sen resmen benim yanımda melek kalıyordun. Ben de zombi salgını öncesi geçmişimi gizlemek istedim. Ne var yani? Ne var? Ya özür dilerim. Tamam evet biraz üstüne fazla geldim. Ne bileyim yani böyle etrafta zombiler falan. Bir yandan da altın falan almaya çalışınca. Ya Bekir wanted yazın var resmen ya, aranıyorsun. Ö- özür dilerim Elif. Özür dilerim. Kusura bakma. Senin gibi muhteşem bir ailede doğup asker gibi yetişmediğim, kendimi savunmayı bilmediğim, sensiz olsam iki dakikada öleceğim için özür dilerim Elif. Özür dilerim, tamam mı? Altında kaldığım için de özür dilerim. Kötü bir çocuğum ben. Be- Bekir? Ya ben öyle demek istemedim. Bekir. Ya yanlış anladı. Ya nereden bilebilirim ama buraya wanted ilanı asmışlar. Kafana ödül koymuşlar. Ya Bekir ya. Allah kahretsin. Biraz kalbini kırdım evet. Ama ne yapayım ya, Allah Allah. Wanted ilanı gördüm yani. Bir an korktum. Katil olabilir, manyak olabilir, sapık olabilir. Ay ama yine de arkadaşım olduğu için biraz daha tedbirli yanaşmam lazımdı ya. Sonuçta arkadaşımdı. Nazikçe sorabilirdim. Ya kalbini kırdım galiba. Neyse burayı güvenlik altına almak lazım. Saat geç olmaya başladı. En iyisi bir süre burada kalalım ve kendimizi savunalım. Babam da buraya gelmediğine göre bir şekilde burada hayatta kalmaya devam etmeli ve gelmesini beklemeliyim. Gelirse ne ala. Gelmezse burayı kampımız yaparız bir süre. Ya Bekir! Bekir'den de özür dilemek lazım. Lanet olsun ya. Nereden bilebilirdim ki zombi? Nereden? Abla ben öleyim. Bırak da ben artık bir öleyim. Gözünü seveyim. Çıkış gelsin. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Elif'in hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün kasabamızdaki Şerif Karakolu'na geldik ve babamızın buraya gelip gelmediğini öğrenmeye çalıştık. Bir tane polis çifte denk geldik. Maalesef ki zombi salgınından kötü etkilenmişler ve hapishanede zombi vaziyette sıkışa kalmışlar. Onları bu eziyetten kurtardık. Daha sonrasında ise bir de baktık ki panoda Bekir'in başına ödül koymuşlar. Elif'in resmen tepesi attı ve silah çektiği gibi Bekir'i sorguya aldı ve gördük ki maalesef ki Bekir'in başına çok talihsiz olaylar gelmiş. Elif Bekir'in kalbini birazcık kırdı. Lakin ilerleyen bölümlerde eminim telafi edecektir. Çünkü Elif harika bir kız. Yalnız asıl Manzara ne lan? Tam zombi salgını ha. Mükemmel bir manzara ve harika bir kapanışla videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip keyif aldım. Şayet siz de benim kadar aldıysanız da... Aa, atladı. Şşş, yemezler yemezler. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Madem bedava Bugatti Bolide vermek istiyorsun, neden almayayım? Pistin sonunda görüşürüz baba. Ew, üzgünüm dostum ama sen benden Bugatti Bolide alamayacaksın. Tam aksine rezil olacaksın. Ve birazdan göreceksin dostum. Bunun sebebini birazdan göreceksin. Oh my god. Arkadaşlar şunu unutmayın. Bir Chiron, bir Bolide asla... Oh my god. O ne lan? Masif. O ne oğlum? Turbo mu kullanıyor lan? Bizde de var oğlum, bizde de var. Basarız basarız basarız. Oh my god. Oğlum hadi lan, hadi lan Bolide, hadi.